Bulancak Süme Köyü'ndeyiz. Süme Köyü'nde çok kıymetli muhtarım Mustafa Özdemir'le beraber Sera'yı geziyoruz. Sera DOKAP desteğiyle alınmış ve burada sera toprağı fermante edilmiş pelet tavuk gübresiyle daha önceden işlenmiş. Bu konuyu bize aktardı. Biraz gelişimi konusunda muhtarımdan bilgi alalım.
Gelişim bu yıl geçen yıla rağmen biraz daha hızlı. Tabii toprak düzenlemesinin faydası olduğunu görüyoruz.
Evet. Peki sen geçen sene de mi domates yapıyordun?
Geçen sene de domates yaptım ama sadece o zaman çiftlik gübresi kullandım.
Evet.
Bu sene tavuk gübresi geçen yıla rağmen şey oldu. Biraz daha farklı bir karışım oldu.
Geçen sene ne kadar aldığını biliyor musun muhtarım buradan? Ne kadarlık bir üretim yapmıştın?
Geçen yıl 5 tonun üzerinde bir üretim yaptım. Bu da Türkiye ortalamasının üzerindeydi ama onu da söyleyeyim.
Harika. Evet, 5 ton üzerinde bir rekolteyi bu sene pelet haline getirilmiş tavuk gübresiyle bu rekoru kırmayı deneyeceğiz burada.
Evet, bu sene biraz daha.
Necati Apaydın abimiz burada 60 bin adet piliç üretimi gerçekleştiriyor ve bu tesiste tesisin çıktısı olan tavuk gübresini de pelet haline getirerek özellikle bölgede bulunan seralarda ve fındık bahçelerinde bu pelet gübrenin verimi artıracağı yolunda çalışmalarımız var. Zaten bugün de tesisi ziyaret ederek bu ürünün nasıl pelet haline getirildiğini de görmüş olacağız. Sen uygularken neler hissettin? Kokusu nasıldı? İşini kolaylaştırdı mı?
Şöyle çok ağır bir kokusu yoktu. Tabii ki işimi kolaylaştırdı. Toprakta o farklılığı gördük zaten.
Hı hı.
Biz bunu sürdükten sonra dikimden önce biraz bekledik. O gübrenin dağıldığını. Başka normal tavuk gübrelerine rağmen böyle bir koku olmadı yani. Etrafa mesela bu seranın dışında bir koku duymadık biz.
Duymadın. Burada damlama sulama var.
Komşularımız duymadı. Evet, damlama sulama var.
Damlama sulamadan herhangi bir gübre veriyor musun?
Şu ana kadar vermedim. Olgunlaşma aşamasında belki veririm ama şu ana kadar ihtiyaç olmadı.
Ne kadar sürede bir suluyorsun?
Şu an 2-3 günde bir suluyorum. Bu tabii gelişme süresi arttıkça çiçekleme döneminde suyu tamamen kesiyoruz.
Evet.
Böyle bir program izliyoruz. Biz de öğreniyoruz. Hem araştırarak öğreniyoruz. Aslında bu konuda çok tecrübeli değiliz.
Harika.